Tadili erkan. Tadil erkan, fıkıh terimi olarak namazın kıyam, rükû ve secde gibi rükünlerini yerli yerinde acele etmeden ve sükûnet içinde yerine getirmeyi ifade eder. Tumenine ise huzur ve iç rahatlığı, kişinin tadil erkana riayet ettiğine kanaat getirmesi ve yaptığı ibadetin bu yönden içine sinmesi demektir. Kur'an-ı Kerim'de namazı samimiyet ve ciddiyetle yerine getiren müminlerin kurtuluşa erişeceği bildirildiği gibi, bu ibadetin emredildiği ayetlerde namaz kılma yani salla fiili yerine bir şeyi hakkını vererek ifa etme anlamındaki ekame fiili kullanılmıştır. Namazı benden gördüğünüz şekilde kılın diyen Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, rükû ve secdeleri tam yapın. Sizden biriniz rükû ve secdelerden kalkarken belini tam doğrultmadıkça namazı geçerli olmaz şeklindeki açıklamalarıyla tadil erkanın önemine dikkat çekmiştir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.